Ahmet, şuraya da iki bank koysak iyi olur mu sence?
Aslında çok iyi olur komutanım. Askeri ziyarete gelenler Nizamiye önünde bekleşiyorlar.
Komutanım, hatta Nizamiye'nin içinde girenler bile var.
Nizamiye kulübesine mi?
Evet komutanım. Şu bedelli Koran'ın annesi MÜRÜVVET teyze var ya, sabahtan akşama kadar gelip Nizamiye'de oturuyor, çalışamıyorum.
Ah! Ne çalışıyor ne çalışıyor. Hiç sormayın. Ya bulmaca çözüyor ya da radyo dinliyor.
Uy, MÜRÜVVET teyze senden benden bahsetmiyordum ki ben.
Hanımefendi, askerin kulağını bırakır mısınız? Teşekkür ederim. Nizamiye kulübesi de askeri alana giriyor. Orada oturamazsınız.
Canım siz de buraya bank mank bir şeyler koyun. Yani oğlumu akşama kadar ayakta bekleyecek halim yok ya.
Emredersiniz hanımefendi. Biz de zaten bunu konuşuyorduk. Ahmet, gel şu detayları konuşalım.
Emredersiniz komutanım.
Bıktım bu kadından ya.
Aman komutanım dayanın, 2 hafta kaldı.
Demek ispiyonculuk ha?
Ya iyi de MÜRÜVVET teyzeciğim, bu Nizamiye'nin sandalyesi. Ben nereye oturacağım şimdi?
Bilmem. Ha bak istersen ben kalkayım sen otur ha.
He olur.
Oğlum ayıp ayıp. Bak ben senin anan yaşındayım. Sana ailen büyüklere yer vermeyi öğretmedi mi hiç?
Uy, söyleyin Levent Üsteğmen de yerimi değiştirsinler. Yoksa canıma kıyacağım.
Selam. Ah benim aslan oğlum gelmiş. Canım benim.
Canım anne.
Anacı ona ne güzel mamalar yapmış. Ne pastalar ne börekler. Oo.
Anne.
Hah canım.
Sana kötü bir haberim var.
Hayırdır?
Beni intikale çıkaracaklar anne.
İntikale mi çıkaracaklar? E iyi, çıkarız. Kaçıncı kat?
Yok anne öyle değil. Yani tatbikat gibi bir şey. Beni dağa çıkaracaklar anne.
Dağlara.
<laughs> Anne?
Oğlum!
Anne, anne, anne! Nizamiyeci Bey! Nizamiyeci Paşa! Yardım edelim! Yardım edin! Ya ne bakıyorsun? Yardım etsene be!
Ciddi mi ola? Hey güzel Allah'ım. Başka bir şey dileseydim keşke senden.
Ay. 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 Ay.
Hemşire hanım, annem nasıl? Bir şey yok değil mi?
Merak etmeyin, endişelenecek bir şey yok. Biraz tansiyonu yükselmiş, 16-10.
Ah.
16'ya 10 mi? Kim galip geldi? Azrail mi, MÜRÜVVET teyze mi?
Cemal. Nasıl olsa birazdan ayağa kalkacağım. Göreceksin o zaman Ezrail'i.
Biliyorum, biliyorum. Ben de bu şans varken
Nasıl oldunuz teyzeciğim? Biraz daha iyi misiniz?
Ay iyiyim evladım, sağ ol, iyiyim. İnan gittim o tarafa geldim. Ay iyiyim ama içim yanıyor. Ah bağrım yanıyor. Benim biricik evladımı dağlara bayırlara yollayacaklar. Ah ya onun başına bir şey gelirse hemşire hanım. Benim evladım daha ağaca bile çıkmamış.
Çıkmadı.
Kurbanın olayım yavrum. Ah kokuna kokuna.
Canım anne.
Canım yavrum.
Anneciğim beni gönderme oralara.
Allah'ım ayırma bizi yarabbim.
Çok korkuyorum anne.
Korkma yavrum, korkma.
Aa, bak olur mu hiç öyle şey? Hem orada arkadaşların da olacak. Çok eğleneceksiniz.
Aa, ay imkanı yok olmaz. O zibidiler benim evladımın terbiyesini bozar. Yürü Korhan, gidiyoruz. Ben bu işi kökünden halletmesini bilirim. Topla poşetleri çabuk. Yürü. Yürü.
Melek hemşirem. Ya beni 2 hafta uyuşturacak bir ilacın yok mudur? Bıktım ha bu karıdan ya oğlundan. Etme.